16 Şubat 1242 Kemaleddin bin Yunus'un vefatı. Müderris. 551-1156 tarihinde Musul'da doğan Kemaleddin bin Yunus, 13. yüzyıl İslam dünyasının özellikle akli ilimlerdeki en etkili şahsiyetleri arasında yer alır. Kendisinden sonra gelen birçok mantık, felsefe ve kelam aliminin hocalığını yapmıştır. Ünü Kutsal Roma Kralı II. Frederick'in bir kısmı matematikle ilgili olan bazı meseleleri elçiler aracılığıyla sorduğu soruları cevaplayacak kadar İslam dünyasının sınırlarını aşmıştır. İbn Sinacı felsefenin etkili isimlerinden Esiruddin el-Ebheri ve Nasiruddin et-Tusi'nin İbn Haldun'un mantık ilminin yaygınlaşmasını sağlayan en önemli isim olarak gördüğü Efdaluddin el-Huneci ve Siracettin el-Urmevi'nin hocalığını yapan İbn Yunus'tan gayrimüslimlerin de Tevrat ve İncil dersleri aldığı söylenir. İlk tahsilini çağının önemli fıkıh alimlerinden olan babasından gören İbn Yunus, Musul'da dini ilimler eğitimi aldıktan sonra 571-1175'te Bağdat'a gitmiş, burada Sediduddin Es-Silmasi, Radiyuddin el-Kazvini, Kemaleddin el-Enbari ve Şerefeddin et-Tusi gibi alimlerden dini ve akli ilimler tahsil etmiştir. Onun matematik, astronomi, coğrafya, simya ve tıp gibi felsefi ilimleri de burada tahsil ettiği söylenebilir. 575-1179 senesinde Musul'a dönen İbn Yunus, Musul'da bulunan bir medresede dersler vermiş ve daha sonra bu medrese onun adıyla anılmaya başlamıştır. Musul'daki çeşitli medreselerde dersler vererek hayatını tedris ve telif faaliyetiyle geçiren İbn Yunus, 639-1242'de Musul'da vefat etmiştir.